Yapılacağı demiştik. Şimdi ben şunu merak ediyorum. Şimdi normalde toplumsal uzlaşmayla...
Pardon,
Hocam bir virgül bir şey
hocam eğer
Buyur.
söylüyor Sayın Aydın.
bu konuyu değiştirmeden bu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ile ilgili birkaç cümle söylemek istiyorum.
Tamam. Buyur, buyur, tamam.
Siz devam edin.
Tamam peki söyleyin lütfen o zaman.
Siz herhalde başka konuya...
Tabii tabii.
Tamam hocam söyleyin.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi zorunlu din dersini kaldırın demiyor. Varsa diyor içeriğinde itiraz, toplumun her kesimini orada koyun diyor. Zorunlu din dersi sadece bizde yok. Biraz önce saymıştım. Danimarka, Norveç ise yani zorunlu din dersini kaldırın demiyor.
İçeriği farklı. Bu içerikle kaldırın diyor.
Ama dediği
Bu içerikle.
İçeriği güncelleyin diyor.
içeriği güncelleyin diyor.
Zorunlu din dersi değil diyor.
Zorunlu olmaktan kaldırın diyor hocam.
Zorunlu
Böyle
Zorunlu olmasın
olmaktan
olacaksa diyor.
diyor hocam.
Hayır, işte,
Tamam işte onu söylüyoruz.
Evet.
Bu şekliyle zorunlu olamaz
hayır böyle de
Tabii.
diyor.
ha.
O net. Zorunlu olmasın diyor karar.
Dinler tarihi şekline dönüştürebilirsiniz.
Hayır, şimdi bakın.
Dini kültür...
din eğitimi değil de dinler tarihi şeklinde dönüştürüyorsunuz demiyor mu?
Ha, onu yapabilirsiniz.
Zaten bizde din kültürü dersi var zaten.
Avrupa'da da böyle uygulanıyor zaten.
Din dersi değil, din kültürü ve ahlak bilgisi dersi var.
Zorunlu olmaktan
Bir sosyoloji tarih
Bu
çıkarılsın diyor hocam. O kısmı net.
karması bir ders.
Hani bizim itirazımız da ona zaten uygulansın dediğimiz kısmı.
içerikle zorunlu olamaz diyor. Bu içerikle zorunlu olamaz.
Ama
Buyurun Sayın
Mesele o.
yani bundan şunu anlama, yani zorunlu yapmayın diye.
İçeriği değiştirirseniz
Şimdi Danimarka'da da zorunlu din dersi var. Dersin adı Hristiyanlık bilgisi.
İçeriği farklı. Tamam işte içeriği farklı. Ben bütün Avrupa'daki din derslerinin içeriğini biliyorum.
Norveç'tekinin adı din bilgisi.
İçeriği farklı.
İsveç'tekinin adı yurttaşlık bilgisi diyebileceğimiz, böyle tercüme edebileceğimiz bir ders.
Peki.
Yani orada zorunlu olmasın değil, sadece Milli Eğitim Bakanlığı daha çok fazla yer verebilir Aleviliğe.
Bu şablonla zorunlu olamaz diyor.
Nitekim değiştirdi. Daha da değiştirebilir ama zorunlu din dersi
Bu içerikle yine olmadı o. İçeriği farklı oradaki.
Bu içerikte yine olmadığı eleştirisi var ama buna katılıyor musunuz?
Ya oradaki bakın Avrupa'daki din dersi, din demeyelim de ona işte din
Şu anki içerikle...
din kültürü.
kültürü diyelim veya işte dinler kültürü diyelim. O derslerin içeriği farklı. Orada belli bir, bu çok çalışıldı biliyorsunuz sizin alanınız. Yani bu konuda çok çalışmalar yapıldı, örnekler sunuldu, değişiklikler yapıldı. Onun sonunda belli bir noktaya gelindi. Bir dinin kabul ettirilmesini amaçlayan değil, dinlerle ilgili genel kültür altyapısını hazırlayan derslere dönüştürüldü.
Peki Sayın Aydın da görüşlerini bu konuda
Yani
Şimdi
söylesin.
o bakımdan fark var.
şöyle,
Evet.
Hayır hayır.
82 Anayasası,
Avrupa'da zorunlu din eğitimi olan ülkeler var. Danimarka, İsveç, Norveç gibi ülkelerde din eğitimi zorunlu.
Ben buna cevap vermem.
Tabloya iyi bakmak lazım.
İşte böylesi o. O ders böyle bir ders.
Peki.
şimdi bu din dersleri, okulda din dersleri ile ilgili benim
Bu içerikte.
Yanlış bilgi, yalan bilgi, kamuoyunu yanıltmayalım.
30-40 sayfalık makalem var.
Sayın Başkan, Sayın Aydın konuşsun, evet.
Yani şu anda Türkiye'deki en geniş makale benim makalem. Dünyada nasıl uygulanıyor, Türkiye'deki şeyi nedir diye.
Evet.
Sonuçta şu, din kültürü ve ahlak bilgisinin zorunlu hale getirilmesi anayasada en çok tartışılan konulardan birisi. Günlerce tartışılmış ve bu isim özellikle verilmiş. Şimdi toplumun içerisinde din yaşıyor mu? Yaşıyor. Ve şu anda bizim din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde dünyadaki yaşayan tüm dinler hakkında bilgi veriliyor. Yani Hinduizm'den Yahudilik Hristiyanlık dahil. Sonra şey veriliyor, İslam dini ağırlıklı veriyor. İçinde Hanefi mezhebine bir üstünlük tanımadan veya Hanefi mezhebi denilmeden Hanefi görüş ağırlıklı olduğu için yine Hanefi görüş veriliyor. Yani özellikle namaz, oruç gibi ibadetler.
Evet.
Ahlak da daha çok genel ama İslam ahlakı şeklinde. Buradaki itiraz, madem toplumun içerisinde Alevilik de yaşıyor, bu konulmalı. Evet, ben baştan beri bunu söylüyorum. Koydular. Bu artırılabilir. Bu konuda birkaç tane çalışma da yaptırdım ben.
Peki hocam tek mezhep dayatması yapıldığı belirtiliyor.
Ve tek din.
Sadece Alevilik için söylemiyorum.
Bir de tek din.
Tek din ve tek...
Başka dinler de yaşıyor. Dine mensup insanlar da yaşıyor.
Ne dersiniz bu soruya?
Anlatılıyor, o dinler de anlatılıyor kitaplarda.
Evet.
Şimdi çok rahat var.
Dua öğretilmiyor ama.
Yani Hristiyanlıkla, Yahudilikle, ilkel dinler, Hinduizm, Taoizm vesaire.
Kutsal kitaplarından pasajlar yok.
Efendim?
Kutsal kitaplardan.
Ama mesela onların kutsal kitaplarından alıntılar falan yok.
Var, var.
Ne kadar var?
Var. Şimdi
Yani dua gibi ezberletilen falan hani biz
dua ezberleme yok tabii ki.
Yani İncil'den bölüm
yok tabii.
Ama şimdi şöyle
ezberlemeyeceğiz herhalde yani sonuçta.
alanlar var, öğrenme alanları var. Bunlardan bir tanesi de din ve kültür. Her sınıfta bir ünite var. Böyle yani tüm genel dinleri. Diyelim ki bir çevre görüşü varsa orada Hinduizmin, Hristiyanlığın, Yahudinin çevre görüşü de anlatılıyor. Dürüstlükle ilgili görüşler de anlatılıyor. İncil'den, Tevrat'tan alıntılar da var. Dolayısıyla biz dünyadaki yaşayan kültür olarak din adına ne varsa bu din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde öğretiyoruz.
Evet.
Yetmiyor, ben daha çok din dersi almak istiyorum diyenlere de seçmeli din dersi veriyoruz.
Peki.
Evet, ben de şunu söyleyeceğim.
Sizin var mı söyleyeceğiniz? Alayım sonra Sayın Kırbaşoğlu.
Yani din